Beyin 5 duyu farkıyla dünyadaki olan durumları 5 duyu yoluyla, aracılığıyla bilgileri alır ve kayıt eder. 5 duyular nedir? Görmemiz, hissetmemiz, dokunmak yani, işitmek, koklamak, tat almak.
Hı hı. Tat almak.
Bu duyularla o yaşadığımız geçmişteki olayları bu duyularla algılayıp ve değerlendirme yapıyoruz. Şimdi beyin buna kayıt ediyor. Ne dedik? Beyin ve beden bir makine olduğu için geçmişi, şu anı ve geleceği bilmez. O sadece makine gibi kayıt eder onu. Oraya kayıt eder. Ve bu kayıtları yeni bir ilişkilere girsek bile ya da iş ilişkiler dediğim sadece partner <laughs> ilişkisi değil.
Her ilişkide aslında.
Her ilişkide aynı benzer, yani aynı ses tonu olsun, aynı koku olsun, aynı davranışlar olsun, aynı düşünce olsun. O anki duruma bakmayıp geçmişte yaşadığımız duygusal tepkileri aynı o anda aktarıyoruz.